Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müteaddi fiillerin mef'ullerinin hazfi ikiye ayrılır. Bazen müteaddi bir fiilin mef'ulü hazfedilir ve o mahzuf mef'ul takdir edilir. Yani niyet edilir, kastedilir. Bazen ise nesye mensiye olmak üzere hazfedilir. Birincisinin misali, size birisi mesela şöyle bir soru sorsa. Hel alimte zeyden fadilen? Siz de naam alimtu deseniz orada hem birinci hem de ikinci mef'ul mukadderdir. Ancak bazen müteaddi fiil lazım menzilesine indirgenir ve artık herhangi bir mef'ul kastedilmez. Yani mef'ul nesye mensiye hasfedilmiştir. Mesela estaizu billah hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Müfessirler bu ayeti kerimeyi şöyle tefsir etmişler. Hel yestevillezine indehum hakikatul ilmi vellezine leysu kezalik. Yani kendilerinde ilim bulunan, kendilerinde ilmin hakikati bulunan ile böyle olmayanlar, kendilerinde ilim bulunmayanlar bir olur mu? Yani burada ya'lemune falan şeyi, mahzuf olan falan şeyi bilenler değildir mesele. Burada hasala indehumul ilim manası maksuttur. Hakeza başka bir ayet-i kerimede estaizu billah ve ennehu huve adhake ve ebka. Bu ayet-i kerimede adhake ve ebka yine lazım menzilesine indirgenmiştir. Yani adhake ve ebka'da artık herhangi bir özel, mahsus bir mef'ul aranmaz. Burada maksat Allah Celle Celaluhu'nun idhak ve ibka fiilini yapmış olması. Vallahu a'lemu bis-savab ve ileyhil merci'u vel me'ab.